Hocam, faşizmin bir sosyalist ekonomik sistem olduğuna değinin lütfen. Linç yersiniz ama diye de bir şerh düşmüş.
Faşizm, Mussolini'nin bir ara sosyalist olması dışında hiç bununla alakası olan bir şey. Bunu Nazizmle ilgili söylüyor olabilir. Çünkü orada parti isminde Arbeiter Parti, İşçi Partisi, Sosyalist, Sosyalist şeyi var ya N S D A P'de. Şimdi abi bir partinin isminde bir şey olması, bizim partilerden de düşünün anlarsınız, hiçbir anlama gelmez. Nazilerde de faşistlerde özel mülkiyetle ilgili bir problem var mı? Yok. Kamulaştırma yok. İşte Naziler bütün Alman endüstrisini gayet zengin edecek şekilde davranmış, davranmış. Kurucularında işçi var mı? Yok. Ufak burjuvalar falan kuruyor bu partiyi kurulduğunda. Ve enternasyonalisttir sosyalizm. Yani bütün dünyanın bir sosyalizmi. Bunlar öyle de değil. Bunlar ırkçı, radikal, milliyetçiliği kötü bir formuyla ortaya çıkmış bir şey. Bunda bir sosyalist mesaj yok. Bu çok garip bir şey. Dolayısıyla böyle işçilerle ilgili ya da ne bileyim bir mesajı olması ya da bir yerinde bir işçi kelimesi olması ya da birinin daha önce işte ne bileyim ufak bir sosyalistlerle benzeşen bir mesajın olması insanları sosyalist falan yapmıyor. Yani sosyalist olmak için devrimci olacak, özel sektöre inanmayacak, kişisel mülkiyete inanmayacak. Bunların hiçbiri